Sevgili yükselen teraziler ve terazi burçları, 2024 yılında sizin için sorumluluklar, kısıtlar, ekstra ciddiyet gerektiren konular neler olacak? Oradan başlayalım. Satürn bu yılda sizin sağlık, aslarınız, çalışma ortamınız, çalışma arkadaşlarınızı anlatan alanda. Demek ki çalışma ortamınız, çalışma arkadaşlarınızla ilgili konularda gerilim yaratan konular deneyimleyebilirsiniz. Özellikle aslarınızla olan ilişkilerinizde zorlanacağınız bir yıl. Fiziksel çalışma ortamınız değişebilir. Çalışma arkadaşlarınızla aranızda kopuşlar olabilir. Bu konuda özellikle çalışmayla ilgili konularda eksikliklerinizi görecek ve bunları telafi edebilmek için düzenlemeler yapacaksınız. Sağlığınızla ilgili konular da ekstra mercek altında. Çünkü Satürn bu yıl da geçen yıl olduğu gibi sağlık evinizde bulunuyor. Yani sağlığınıza, günlük rutinlerinize, beslenmenize, diyetinize ekstra özen göstermeniz gereken bir yıl. Küçük bir rahatsızlığınız olsa bile ihmal etmeyin. Mutlaka doktora gidin. Düzenli check-up yaptırın. Bu yıl sizin için sağlık konusu önemli olacak sevgili yükselen teraziler.